Evet arkadaşlar merhaba.
Evet arkadaşlar merhaba.
Şimdi biz para oyunu oy- oynayacağız arkadaşlar. Şimdi biz kokolaları fırlatacağız arkadaşlar. Hangi paranın üzerinde durursa o para e, o kişinin olacak arkadaşlar. Hazırsanız başlıyoruz. E, taş kağıt makas yapacağız.
Evet.
Hadi Bobby.
Siz yapın, ben en son atacağım.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Ben birinciyim, sen ikinci. Babiş üçüncü oluyor.
Evet.
Tamam hadi.
Hadi.
Şimdi ama alın kolalarınızı.
Ay!
Allah, bu da gidiyor. Aa! Hangisini aldın?
Tuttu mu, tuttu mu, tuttu mu?
Durmadı.
Aa değiyor, değiyor.
Evet, değiyormuş arkadaşlar. Aldı.
Bu ne ya? yirmi beş kuruş olur mu?
yirmi. Ay şimdi ben de yüz lira sen bilirsin.
Neyse yine paradır yani.
Gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Yok, hiçbir şeyde durmadı. <laughs> Durdu.
Babiş yine sende.
elli kuruş.
Allah seni ne yapmaya ya. Ben yine aldım.
Evet, şu an babamızda sıra. Babamız atıyor. Hayatım, o nasıl atıştı öyle? Olmadı. Geçerli değil. Bir daha.
Tamam.
Baba bir daha atsın.
Bir daha mı atacağım ben?
Hmm.
Evet sen de kadar babiş.
Tamam hadi.
on lira.
on milyonun üstünde kaldı.
on lira, on lira, on lira.
Al babiş.
<laughs>
Evet şimdi gel şimdi.
Binde.
En zengin benim.
Binde.
Şimdi sıra Erem'de.
iki yüz lira on liram oldu.
İnşallah yüz lira sen benim. Canım benim.
At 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 at.
Hadi kızım.
Bismillah gidiyor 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 gidiyor.
İnşallah. yüz T L'nin üstünde durdu. Gitti.
Kaç lira kaç lira?
<laughs>
bir T L.
bir T L aldı.
E yine paradır yani.
<laughs>
Ne yapalım?
Yani.
Ah, şimdi ben de yüz lira.
Evet.
yüz lira.
Hayır.
Sen benimsin tamam mı? Kaç lira kaç lira?
Hayır diyemedi.
yüz liraya değiyor mu?
Değmedi. Değiyor. yüz T L evet.
Evet. Aa, elli kuruşu da aldım.
Ama elli kuruş.
Oley! Oley! Ben çok
Sen oynamıyorsun.
Evet, şu an Ecrin yüz T L elli kuruş aldı.
Arkadaşlar yüz lira aldım. Ay. Paracığım benim.
Şimdi babamız atıyor.
Evet, evet, evet.
Babamızınki de
Geliyor geliyor.
<laughs>
geri gitti. Olmadı. Şu an Erem'de tekrar.
Yürü aslanım be yürü. Hadi hadi.
Hadi bakalım.
Gidiyor gidiyor.
Aha.
Lan! Lan niye geri geliyor lan nasıl ya?
Olmadı. Şansımıza olmadı bu sefer.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şş, bağırıyorsun, bağırıyor kızım. Bağır.
Kaç lira kaç lira kaç lira?
Ee, elli kuruş.
Oh.
Oh canım oh.
Ulan.
Evet, şu an yine babamızda sıra.
Tek kalan yüz lirayı almam lazım.
Babamız atıyor. yirmi T L ile altındaki neyse ona gitti.
On kuruş.
İyi.
on kuruş.
Bu da bu da iyidir.
<laughs>
Şimdi ben.
Allah.
Evet, şu an Erem atıyor tekrar. elli T L ile on kuruş mu onu da alıyorsun.
Oley elli lira. Oo, onu da al, onu da. Bu ne? Lan bu bu.
O o. Heh.
on kuruşa. Oley elli lira.
Evet, şu an Ecrin'de sıra.
Bak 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 bak.
Ecrin atıyor.
Benim de otuz liram var.
Yamuk gitme, düz git yani.
Benim daha çok var.
Aa, hiçbir şey yok.
Allah gidiyor
<laughs>
Hiçbir şey yok.
gidiyor. <laughs> Ay paracıklarımı alayım dur.
Evet, şu an babamızda sıra.
Ay şuraya koyayım paracıklarımı. O, anam gidiyor.
Hadi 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 hadi.
Ha, gidiyor gidiyor gidiyor.
Yüz değdi mi?
Yok.
Yok yok.
Değdi, neyi
De
Ben
tutuyorsun?
ay olmadı o, yeniden yeniden yok yok.
şunu şu bunu aldım. Yani beş kuruş aldı ya.
Ecrin sen geri ittin, olmadı.
Ya sen niye tuttun ona? Değmişti o.
Haksızlık. Evet, yeniden at hayatım. O sayılmıyor.
İnşallah yüz lirayı alırsın. Hoş.
Şu an evet değdi.
Herkes şey.
İkisini de alıyorsun hayatım.
Şimdi şimdi.
Allah bereket versin bugünün kârı.
Nereye gidiyorsun? Daha bitmedi. Evet hadi.
Merak etme, o paraları size bırakmam.
Hadi. Evet şu anda
Lan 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 niye geri gidiyorsun? Allah seni ne yapmaya.
olmadı. Şansına ya anneciğim.
Gidiyor gidiyor. <laughs> Aa.
Olmadı anneciğim.
Lan parayı düzelsene.
Evet şimdi Ecrin'de sıra.
Ben de sıra. Şöyle ayarlayayım ben kendim göre.
Çok bir pa- büyük paramız kalmadı. yüz elli T L büyük paramız var.
Lan şöyle git biraz.
Gerisi küçük.
Aman gidiyor. Lan param gitti. Paramın üzerine ne basıyorsun?
Olmadı Ecrin.
Geçti geçti geçti, dur.
Çekil. Ben de.
Bende sıra, bende sıra.
Evet baba da kızım.
Ha sen de. At at at. on liraya mı alacak? Ne alacak ya?
Evet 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 evet.
on lira.
Gitti.
Git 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 git.
on lirayı alabiliyorsun.
Evet al babiş.
Aynen.
Eh iyidir yani yine.
Hadi bakalım şimdi Erem Hanım'da. Oyunumuz çok eğlenceli geçiyor arkadaşlar. Olmadı kızım.
Bir daha at, bir daha at, tamam hadi bir, bir hakkım daha var.
Ama para ona yaklaştı yani, olmaz. Ne yiyor mu? E, yirmi beş kuruşu hiçbir şey almadın yani.
Lan niye geri geliyor?
Olmadı. Bu ikinci hakkındı.
Al.
Çek Erem.
Al kızlar. Şimdi sıra bende.
Şimdi Ecrin'de.
Bismillah. Ulan oğlum. Ulan oğlum beni.
Kız gitti gitti gitti, devrildi kız.
Gitti.
İyi devrilmedi.
Patladı mı?
Yok.
Ne bileyim ben.
Çek.
Ama param.
Şimdi
Kolam gitti.
tamam, Erem'ikinle atarsın sonra.
Tamam alırsın, dur.
Dur, Erem'inkiyle atarsın.
Tamam.
Hangisini alsam ya? Aa, boncuk geldi.
Evet arkadaşlar, şu an kuşumuz Boncuk da bize
<laughs> Uğur kuşu geldi.
Aşkım.
dahil oldu.
Kuşumuz Boncuk Hanım.
Hadi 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 hadi.
Ay pardon, Boncuk Bey.
Ay gidiyor git git.
Evet, şu an eşim atıyor.
Oo.
Uç canımı
Oğlum
Babamız.
dilirsen.
boncuk.
Ama
Aşk.
Aha.
olmadı maalesef.
Ver bakayım azıcıkını da ben seveceğim o işi.
Allah Allah.
Evet, şu anda
Sende sıra ama.
Hadi al.
Erem sende, hadi kızım.
Aşkım.
elli lira sen benimsin. Sana kaç kere dedim ama.
Boncuk. Oğlum. He.
Heh, böyle gel. Gel böyle gel.
Değdi.
Oley. Aa bu bu.
Alın kuşunuzu.
Bunu demedi değil mi?
Ay bana geldi.
Alsana.
Anam içine gidiyor.
Aa.
Ecrin niye öyle yapıyorsun kızım?
Ay baba.
<laughs>
Aa, kuş gitti.
Ay. Ay.
Evet. Şimdi Ecrin'de sıra.
Ya.
Kuşumuz da bu arada bize eşlik ediyor.
Hadi Boncuk sen masada dur. Seni, seni de ezebiliriz belki. He?
Hadi birazcık daha git.
Aa,
Evet, şu an Ecrin de aldı elli T
Evet. Olamaz.
Boncuk sen dua et, tamam mı?
L'yi.
Almadım, geri geldi.
Ben alayım hepsini. Aşkım seni seviyorum.
Yapacak bir şey yok.
alamadın mı?
Hmm. Aşkım.
Abi sen alma yüz lirayı. O hızlı gidiyor zaten. Oğlum gidi gidi.
Oh. <laughs>
Alamadı.
Hadi şimdi ver.
Ay, ay baba rastgele attın ha.
Ama boncuk bende. Ben nasıl atacağım?
Ver bana kuşu.
Dur dur.
Kuşumuzdan bize bir rahat yok. O da oyuna dahil oluyor. Evet, şu anda Erem attı.
Boncuk bak senin yüzünden atamadım. Bir para alamazsam seni
Tamam al
Aha.
mahvederim.
Al, on kuruş aldım.
al bu senin.
Aldın mı?
Yo beş kuruş aldın ha.
beş kuruş almış.
Bende sıra. Şu paranı al.
Bak Boncuk senin yüzünden şey alamadım biliyor musun?
Bismillah.
Hadi git masaya. Ben masaya git. Niye geliyorsun buraya?
Hadi hadi.
Gel ha. Gel.
O elli kuruş da yani. elli kuruş da sayılır para.
Yani o da iyi. Evet, şimdi babamızda sıra.
Hadi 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 hadi, hadi.
Öbür
Hayatım biraz hızlı atsana. Olmaz öyle, hile yapmak olmaz.
Hile yapmıyor ya, gidiyor hala.
Masayı niye kaldırıyor?
<laughs>
Hayır o sayılmıyor yani, sayılmıyor.
Aldı. Evet, değdi.
Aa. Öf baba. Masayı niye kaldırıyorsun? Hile yaptın ama.
Ben kaldırmıyorum.
Çok şanslısın hayatım.
Evet. Bugün
Ver oğlumu biraz ben sevineyim
Aşkım.
köşeye döndüm bugün.
diyeceğim ama.
Bende mi sıra?
Aha.
Çalışmadı.
Tamam al.
Kısa günün kârı.
Al al al.
Gel. Gel oğlum.
At yere. Ayağını alsana.
Ha, gitmiyor hadi. Bırak o da atsın hadi, bir şey olmaz.
Git ha. elli lira sen benim kızım ha.
Evet, şu an Erem'de sıra.
Hızlı mı gidiyor ki ne?
Ay.
Gitti gitti.
<laughs>
Ay düştü.
Olmadı.
Ah.
Anne bir kere
Allah.
Dur gel babiş.
daha atayım mı?
Aa, yok bana ne bak.
Mm-mm.
Ama hani bir şans şans.
Hayır.
Yok mu?
Lan nereye gidiyorsun Allah? Allah seni ne yapmasın. Kaç lira?
Bir, bir T L.
Oley!
<laughs> Bir lira
Babiş çiçek babiş çikolata alabilir mi yani bakalım?
Anne boncuk şeyin neşi bakıyor
Evet, şimdi babamızda sıra.
Nerede nerede?
Babamız da ortadaki son elliye doğru atmaya uğraşıyor ama bakalım giderse ama geri
<laughs> Gidiyor gidiyor. Hem elli hem beşi alacağım. <laughs> Geri alamadım.
Çok aldım gidiyor.
dönmezse alamıyorsun hayatım
<laughs>
Almadı.
maalesef.
Ben de
Şu an Erem'de sıra.
Boncuk sen ne yapıyorsun orada ya?
ikisini de alacağım.
Boncuk da babamızda geziyor. Şu an Erem'de sıra.
Boncuk.
Evet.
Alamam gidiyor gidiyor.
Gidiyor gidiyor.
Aha da gitti.
O da gitti.
Hayda, o da gitti.
Ah.
Patladı mı?
Şu an babamızda sıra.
Bir tane. Ben de sıra.
Kolalarımız yavaş yavaş aşağıya düşüyor.
Bir lira sen benimsin. Ay
Lan onu da bari al, atma ya. Bir tane kaldı.
Olmadı.
gidiyor. Ama ben hiç şansımı denemedim.
Ama gitti kızım, yarıda kalırsa deniyorsunuz anneciğim, şanssız.
Boncuk ne haber lan? Ee, ee.
Evet, şu an babamızda.
Masayı bir daha kaldırma babiş.
Bak babamız geri alabilir çünkü gitmedi.
Aşkım seni çok seviyorum.
Biraz hızlı gönder hayatım.
Aynen.
Yani baba o kadar da hızlı demedik yani aşkım.
Boncuk bak bana öyle bakma, seni sevmiyorum.
Yok bu ideal mi?
Biraz sessiz.
Tamam mı?
Gidiyor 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 gidiyor, çok iyi.
Gelme. Gelme.
Hadi be.
Değil, olmadı.
Onu da bari göndermeyin lan aşağı.
Ee,
Evet, şu an Erem'de.
Boncuk ne yapıyorsun ya?
Ne var boncuk? Atacak mısın sen de?
Olmadı.
He?
Bir daha atabiliyorum.
Atabiliyorsun, atabiliyorsun.
Sana para lazım mı?
Boncuk bak bu para senin olsun. <laughs> Nasıl bakıyor? Kesinlikle.
elli T L Erem'in.
Evet.
Oley oley oley.
<laughs>
Kaç liram oldu bakayım sayayım.
Bende sıra. Kafayı kaldırmış bakıyor.
Öbür ellilik kimdeydi?
Bende.
İkisi de mi?
Bende üç tane elli var.
Yok.
Bende yüz lira var.
Bir tane var bende.
yüz
Sende bir elli mi
Oha.
elli, yüz
var? Ha.
Bir tane var.
elli bir.
Allah gidiyor. Gidiyor ya. Aa gitti. Paracıklarımı alıyor.
Evet, şimdi sıra babamızda tekrar.
Fenerimi çekeyim.
Babamız oynuyor. Olmadı hayatım, tekrar al. Kuşumuz da bu arada babamızın kafasında.
Merhaba Boncuk. Kemirme lan babamın saçını. Bak kemirme, kemireceğim diyor ya.
Olmadı.
Alamadım.
Erem al kızım kolayı.
Ay çok teşekkürler.
Sıra sende.
Sende.
Gel bakalım kolacık.
Arkadaşlar kola şişelerimiz teker teker aşağıya düştüğü için şu an tek kolayla oynuyoruz.
Bence de. Üç tane koladan bir tanesi kaldı. Allah rahmet eylesin, diğerleri öldü.
Alma. Evet. Tut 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 tut. Gidiyor.
Dur, geri de geri de
Belki geri gelecek.
Olmadı.
gelebilirdi ama.
Gelmeyebilir.
Bende sıraya niye
Ha.
Evet, şu an Ecrin'de
veriyorum yani?
Şu paralarını şuraya koy.
sıra.
Benim oğlum.
Allah'ım.
Hadi bakalım kızım.
Gitti. beş T L yani benim de gene şey.
Boncuk bak yüz lira benim.
Ya da yarıda kal, ben tekrar deneyebilirim.
Kıskan senin yok.
Evet, sen tekrar dene. Olmadı. Ee,
Ay, ay.
Ay gidiyor.
kuşum şu an bende ama ben size gösteremiyorum. Çünkü kamerayı çevirmem lazım.
Evet baba.
Evet, şu an babamız aldı kuşu. Aha.
Anne gidiyor. Anne hazır ol.
Şansına küs olmadı.
Yine şansın yok. Tamam ben de sıra.
Tüh.
Evet, şu an babamızda sıra.
Ben benim beş T L.
Boncuk onu parmaklarını gitsene atamazsın. Ben de öyle yaptım ya.
Kuş da gidiyor.
Allah. Oh. Ya Boncuk niye öyle?
Aşkım.
Boncuk.
Evet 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 evet.
Ama ama ama.
Evet, babamız beş T L kazandı.
Hop, tamam on numara bir atış.
Aa Boncuk gitti.
At.
Tüh.
Tamam benim.
Babamız beş T L kazandı. <laughs>
Benim hasılat tamam.
Boncuk niye gittin oğlum?
Bari yüz beş T L olaydı.
Şu an Erem atıyor.
Tamam o ka kağıdı birisi alsın, bozukları da bir kişi alsın.
Beceriksizim ya. Alamadı canım.
Ay bir kere daha atayım mı?
Yeter.
Tamam, bitti. Çeki gel, bunu ne yapıyorsunuz? Durdurun. Bitti. Hoşça kalın arkadaşlar deyin, hadi geç.
Hoşçakalın arkadaşlar. Anne olmadı zaten. Sen diyorsun ki.